dokuz yüz kaldı yedi buçuktan. E o da artık şeyi, garantisi. Yurt dışı garantisi Türkiye'de geçmiyor ki. Türkiye'de garantisi oluyor. Bozuldu mu? E, ne o şirketin adı be? Elma sana bunu bedava veriyor. Apple.
Apple sana bunu bedava veriyor. Tamam mı? Çıldırın. Yurt dışından almanın mantığı yok. Tamam mı? En büyük Türkiye. Türkiye'ye, Türkiye'ye, Türk. Manyak mıdır? Hasta herhalde ya. Ruh hastası yemin ediyorum ya. Allah akıl fikir versin ya Rabbim, ne diyeyim, ailesine acısın ya. Ee, salak mıdır nedir? Şimdi ne diyordum oğlum şimdi? <laughs> The newly discovered birds are product of Indonesia evolutionary playground. Oğlum Endonezya'da